Akşam apartmanın içinde kalmışlar. Bağırıp duruyorlar. <laughs> Paylaşamıyorlar.
<laughs> Dövüşecekler.
Aa.
Dur dur dur, elleme Hüseyin abi dur. Dur elleme dur. Dur dövüşecekler dur. Sabahtan beri onlarla uğraşıyor.
Ee, ben akşamdan beri gece girmişler apartmanın içine. <laughs> Aa. Hay Allah. Hadi iyi günler.
Sağ ol abi, görüşürüz.
Oo. Lan niye onlar birbirinde ayrık mı? Ha, pış pış. Bak bak.
Elleme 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 elleme. Elleme elleme.
Hey, ana bak bak nasıl birbirini dövüyor.
Elleme elleme elleme. Elleme elleme. Elleme elleme.
Sana ne olmuş bu sohbet?
Bunlar kavga ederse çekilsen.